Şu anda Bronze Elo'da cehennemin dibinde Stansfield ile unranked to master yapıyoruz. Şampiyonumuz yok. Efendime söyleyeyim I P'miz yok, R P'miz yok. Elimizde olan tek şey oyunculuğumuz arkadaşlar.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Karşıdaki adamlar Gold üç, Gold dört, Silver dört, Gold dört, Gold dört. Bizim ligimiz Bronze dört. E veriyoruz Tryndamere'le. Çünkü Darius Marius ne kadar hani adam Gold da olsa herif güçlü bence yani. Darius olduğu için güçlü. Ultisi Gold'da da tek atıyor, Challenger'da da tek atıyor. Yani tek atıyor dediğim çok vuruyor. Adam bir de agresif Darius'lardan ya. Level birde Darius mu kazanır, Tryndamere mi kazanır acaba? Of, iyi vurdum. Canımızı dolduruyoruz. Q'ya basalım arada. Pushladık adama. Darius da olsa Darius'lara karşı oynuyoruz. Şuralara koşuyoruz abi şimdi. Bunu bu elolarda fazla yapmazlar. Şöyle şuraya ward'u patlatalım. Adam red'den başlamış bota gidiyor. Mert, adam red'den başlamış bota gidiyor. Ward attım. Aa yo, burada herif.
Tamam.
Red'den başlamış bota şimdi gidiyor adam. Aha.
Geri zekalı şaka sana.
Kanka ignite atmıştım ya. Aa Mert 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 Mert. Mert.
Vur vur kaçma.
Tamam. Ben base'e gideyim. <laughs> Yani okey.
Oğlum ben bu adamların neyini falan pushlarım, hiç küfür etmiyorlar.
Saygı mı duyuyorlar Mert?
Gidiyorum farmlarını. Yo, bilmiyorlar ki.
Kanka şu Drake'leri alalım ya bari.
<laughs> Saygıdan alakası yok.
<laughs> Şu Drake'leri alalım.
Adam bilmiyor oğlum. Bitti jungle item ya. Çok iyi erkenden bitirmemiz. Drake'e koşarım şimdi ben.
Adamın redini alıyorum Mert.
Tamam.
Alır mıyız acaba?
Burada wardları var bunların ya.
Ne kadar basit aldım lan adamın redini. Daha önce hiç bu kadar kolay red almamıştım. Ghost'u açtı.
Bizim bot lane böyle salaktan, salaktan ağır intliyor gibi geliyor bana ya.
İrelia'yı kesecek adam.
Helal.
Lan yürüyemiyorum.
Şarkı da açamıyorum. Ne kadar heyecanlı bir oyun bu ya.
Tamam, o bizim Irelia Gold'a göre çok iyi oynuyor bu arada bence. Kaptan biz Irelia kardeşimle yarıyoruz abi bu arada Mert'im. Hmm, şurada bir base pat.
Rift'i al alabiliriz istiyorsan.
iki yüz gold lazım. Bana iki yüz gold lazım. Item bitecek. Sağ sola bir roam bakalım.
Shaco mid de mid'e gidiyorum ben de.
Koşuyorum ben de bir de.
İrele yavaş ol oğlum.
Tanklıyorum.
Seni heal'ladım bir tane bir posta.
Tamam.
Oğlum bu, bu herifler burada godlike falan oldu.
Evet. Sıkıntı.
Ne yapacağız buraya?
Ölmedi herif ya, tüh.
Rampage.
Tamam öldü abi şimdi herif. Ben taptan yarıyorum verdim. Botta havalar nasıl?
An enemy has been
Helal.
Ha onu da keseriz.
slain.
Oyna. Gel gel oyna. Şaka burada.
Your team has destroyed a turret.
Hala var mı drop?
Ben taptan yarı kaçtım Mert. Biraz daha yararsam erken inip almaktan adam farm yapacak. Aha.
Ne oluyor lan? Oğlum bu herifler burada nereden çıktı?
Mid'de Mid'de gold fight'ı var Mert.
Oğlum kurtarın beni.
Şu gerçek değil büyük ihtimal. Aynen.
Şu Kindred'i tutursam.
Rampage.
Shaco'nun klonunu öldürmek istemiyorum. Şey yiyeceğim. Tamam.
Oo, Kindred'in çakallığı görüyor musun sen ya? Oğlum adamlar sağlı sollu sıkıştırdılar <laughs> beni, çok fena. Ultisi vardır o herifin Kaan'ım.
Shut down.
Aa ulti basamadın.
Unstoppable.
Evet. Ulti basamadık. Biraz ulti basamadık. Bunun yani ligle alakası yok arkadaşlar. Bunun parmakla alakası var. Bunu hangi ligde olduğunuzun hiçbir önemi yok bunun. O yüzden şey yapmıyorum bile. Fear yiyeceğiz. Mini Fear. Bunu da öldürelim.
Dominating. Shut down.
Kaldır şunları.
Enemy rampage. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Oğlum ne...
Olacak mı?
O...
Eyvah Mert!
Geliyorum.
Oğlum! Aa!
Oynarsın orayı.
Bu candan red alır mıyım sizce?
Niye alamıyorsun oğlum? Al.
Deneyelim şu. Aa, oha.
Şimdi alırsın.
Ne zaman çıkıyor? Oyunda artık bütün farmları aldığım için farm yapacak slot bulamıyorum yani. Hani her yer boş. Bottan yarayayım o zaman şöyle bir. Kindred geliyor. Yanımda ölümsüz arkadaş Alistar'la hop görüşürüz kardeşim. Şöyle yapalım adamlara. Hop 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 görüşürüz.
Korkutma Q'su atalım uzaklardan.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ben buradaki taptaki inibi vuruyorum bir de Mert'im.
Bir korkutma Q'su daha.
An ally has been slain.
Eyvah Alistar girdi. Nami'ye girdiler.
Ben oyunu
Your team has
Beni kovalıyorlar.
bitiriyorum o zaman.
destroyed an inhibitor.
Nasıl bitirebilirsin ki oyunu? Oha!
Enemy double kill.
Oha! Oğlum ne sanıyorsun kendini? Bekle bekle senin. <laughs> Ha helal. Tamam.
Bu ikinci oyunda. Bu ikinci oyunda abi. Bakalım kaç puan gelecek.
Ne çok sürdü o Ninja Song ya. E daha bu çar vermiyor mu? Bu kadar mı?
Bakalım. Belki verir. Neye göre veriyor acaba o şampiyonu?
Vermedi.
Bu arada bronz üç olduk. Bronzda üçüncü oyunumuz arkadaşlar. Unranked to Master serisinin üçüncü oyunu. Bronz üç Kayle oynuyoruz. Hemen bir alt tab yapalım. Oyundaki diğer adamlara bakalım. Bronz üçüm.
Minions have spawned.
Karşıdaki adamlar Gold dört ve Silver iki. Karşıda Gold ve Silver'ların mixi var ve adamların top jungle'ı duo arkadaşlar. Volibear oynarken şuna dikkat etmiştim ben. Kayle Volibear'ı bir tık sıkıntıya sokabiliyor çünkü Volibear koşarken Kayle da hızlı koşuyor W sayesinde, Volibear yetişemiyor.
Eyvallah iki T L için. Çok sağ ol.
Tamam, Fistop'a karşı altı level'a kadar ölmeme challenge yapıyoruz abi. Yanlış vurdum ya. Bir tane ayar yapmam lazım hemen. Self cast. Quick self cast.
Self kes mi? Ha.
Tamam. Lan atamıyorum bu arada. Quick self cast. Self cast. Spell üç. Spell iki. Tamam.
Oliver'ın skill'lerini falan bilmiyorum ben. Tehlikeli bir şey var mı ya Char'ın?
Anlatacağım sana. Şu wave alayım. Volibear'ın şeyini anlatacağım bak. Volibear'ı ölmen çok zor çünkü ilk W'yu atıp sonra bir daha ısırdığında damage atıyor. Anladın mı? Uzun kapışman lazım ki ölebilesin yani, zor.
An ally has been slain.
Adam öldü.
You have been slain.
Oğlum adam beni dive'ladı. Bronz dört Elo'da ilk dive'ımızı yedik ama Kayle
Enemy has been slain.
<laughs> Adamlar bronz üç oğlum.
oynadığım için normal. Bana bir gelir misin ya Mert? Bu adam beni dive'layacak.
Geleyim. Tamam. Yürüyorum.
Öldüm.
Bana doğru buradan kaçarsan belki. Tamam ben hallederim onu.
Ölmedim aslında da. Adamın ultisi yok.
Aa, gördü beni, gördü beni. Kayn burada.
Ben bir
Sana şuraya ward attım ben.
Ben bir altı olmak istiyorum ya. Adamın ultisi yok, ignite'ı da yok. Ölmem. Kayle almak yani harbiden beni anlamında oluyor.
An enemy has been slain.
Şu wave'i bir alsam. Aha, helal.
An enemy has been slain.
Helal. Aa, bana bir de asist geldi. Çok iyi bu arada.
Adam pişman oldu yürüdüğüne. Şu karşı jungle'a bir koşalım ya. Sen rahat mısın orada?
Ben burada rahatım ya.
Güzel. O Yasuo base atmasın ya. <clears throat>
You have slain an enemy.
Kayn geldi bana.
Killing spree.
Ne gerek vardı be flash'a?
Killing spree.
Biz burayı kestik, tower'a vuracağız şimdi.
Ah ah! R, R'yi almamışım. Yemin ederim R'yi almadım.
<clears throat>
Tuş atamasını yapmadım. Özür dilerim. Buradan YouTube'daki kardeşlerimden ve Twitch'tekilerden <laughs> özür diliyorum.
Tamam alt tower. Beni niye pingliyorsun?
Yine öldük. Olsun. Kayle almak zaten bunu gerektirir.
Ben geleyim sana yardıma. İste benden yardım. Koşayım hemen.
Ya ben okeyim.
Yardım mı?
Aynen okeyim. Şu R'yi üstümde acaba basınca bu sefer olacak mı onu bilmiyorum ama. Tuşu verdim de.
Gelirim ben sana doğru. Okayn sana gelebilir ya.
Keseriz bunu.
Şu arkada bir bekleyeyim de. Bir ulti yiyip arkandan seni dive'lar bir şekil bir, şey, bir şeyler yapabilir. Akayn burada.
Tamam. Sen koş istiyorsan, ben ultim var benim.
Vuralım bakalım. Çıkma mı? Öyle mi?
Aynen.
Rampage.
Nereye kaçıyorsun amına koyayım?
Devam devam devam. Tamam güzel.
Oğlum <laughs> ne kadar kötü çağırmış lan. <laughs> Sadece koşuyor.
Oğlum aslında aslında bayağı iyi de adam oynayamıyor.
Vuralım tavra.
Kasalım buradan güzelce ne?
Sana salayım istiyorsan golü falan gideyim mi?
Olur.
Ay şöyle biraz vurayım şuna. Salayım diğerlerini.
on bir olacağım ya. Benim X P lazım bana.
Ben kesiyorum. İşte onu yapmasın ya. Lulu sen ne kadar... Buraya Kaan yürür müsün bak.
Mert yürüyeceğim şimdi, dur. Yürümüyorum. Aa Fizz'in bir şey yok.
You have slain an enemy.
Helal. Sana doğru geliyorum yardıma.
Aa önüme kill geldi lan.
Şu tavrı alalım.
Bu ne yapayım?
Diğer tavırları da alalım. Toplandık hazır beş kişi buraya alalım bunları da.
Yani ultim yok ya aslında.
Geleyim topa ben.
Mert burayı itiyorum full. Yararız buradan. Oğlum keşke burayı açmasaydın Rift'i.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Ne oldu?
Help help ulti lazım Kaan.
Ultim yok ki oğlum.
Allah o zaman öldür onu.
Tamam aldım. Alamadım, adam kaçtı oradan. Oğlum satıyoruz lan.
Yo tower alıyoruz işte. Bizim diğer çocuklar nerede öldü bilmiyorum ama. Aa öldü öldü. Aa salak şu kayna bak ya.
Oğlum adam, adam yani elinden bu kadar geliyor, ne yapsın?
Alacağım alacağım ölümün dansı da alacağım. <clears throat>
Ben buradan tıklıyorum kulelere. Lan hala tryhard oturuşu gerektirecek bir oyun olmadı ha.
Tıkla tıkla. Keselim şunları bunlar ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun oğlum? Of. Duvarda kafasına ezdim mermiyle adamın.
Aa burada ne var? Var mı buralarda minyon kesecek bir yer? Var mı burada?
E şu tower'ları vuralım o zaman. <laughs>
Ben vuruyorum kuleye.
Balık atacak ya.
Yok, balığı yok.
Has destroyed a turret.
Aa, Kai'Sa'yı öldürdü galiba lan o.
Drake'e dönüyorum ben. Buralarda Kayn falan bizi sinirlemiş olur.
Kayn Drake'de alıyor Drake'i.
Aa bak bak Kayn burada.
Ben burada Gold'lara çıkamazsınız bu ligden keeper'lığı yapıyorum.
Onu attı. Bir tane daha at.
Unstoppable.
Çıkamazsınız bu ligden keeper'lığı abi bu.
Eyvah biliyorlar biliyorlar.
Ne biliyorlar ya? Ben teleport attım buraya.
Burada olduğumuzu. Hepsi sana döndü.
Tamam. Rahat ol. Hop.
Dominating.
Gel bana gel bana gel bana.
Double kill.
Kim ya? Ayı!
Ne kodumun ayısı. Gel gel.
Flash yok. on altı olamadık yine. <laughs> on altı olmuyoruz abi.
Ne oluyor lan?
Oğlum öldüremez ki.
An ally has been slain.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Death Dance'ın olmasa adam seni atar ha. Death Dance.
Adama klik atmıyorum oğlum. Vurmadım ki herife.
Ben burada botta itiyorum verdim. Şuradan geçelim hatta.
Bir saniye bir saniye.
Shut down.
Herif damage yemiyor. Bu adam tank çünkü.
Edge of Night lazım bana ya.
Merdim bitiyor oyun. Oyun bitiyor, haberin olsun.
Tam bitirin.
Your team has destroyed a turret.
Tam T F T itemları koymuş Kayle'a vuruyor.
Vuruyorum ben buraya ya.
Vur vur. Ne kadar gıcık bir sesi var Kayle'ın atanın.
Double kill. Killing.
Lan adam kili çaldı.
Penta. Lulu değil mi?
Adam kili çalmasa şuraya girip penta atmaya çalışacaktım. Bitirdik ya. Yine basitti bu oyunda. Gold'ların içinden geçiyoruz ya. Ama ne zaman olacaktı bizi zorlayacaklar ha bu adamlar Mert.
Diamond'larda falan yani. Yeni başladık oynamaya. Bronzuz oğlum biz.
Biraz biraz zorlanmak istiyorum azıcık ya.
Girmeyinden oyna o zaman bir. Ne oluyor gör.
O zaman ağlıyoruz main'den oynayınca.
Bronz iki. üç oyun.
Nasıl iki lan? Ben üçüm.
Ay üç pardon. <laughs> Yanlış.
Tamam.